Nilhan Osmanoğlu, Nilhan Sultan diye biz kendisini tanıyoruz. Hanedan üyelerinden birisi. Hoş geldiniz efendim. Aynı zamanda yanımızda tarihçi yazar İbrahim Pazan var. Bu olayı gidip araştıran isimli kendisi. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Gözleri dolu doluydu bana anlatırken. İbrahim böyle bir haber var, bunu nasıl yaparız diye sorduğunda ve anlatırken gözleri dolu doluydu. Hala da etkilendiğini biliyorum ama önce Nilhan Sultan'a soracağım. Şimdi biz haberciyiz, işimiz bu aslında. Ama bu haberi yazarken, izlerken, montajdayken, montajcı arkadaşlar, yayındaki arkadaşlar, herkes inanılmaz bir hüzünle izledi. Siz yakınısınız. Yani bu ailedensiniz, hanedan mensubusunuz. Siz neler hissettiniz? Hem gazetede, Türkiye Gazetesi'nde yer aldı haber, hem de TGRT'de yayınlandı. Siz neler hissettiniz? Önce duygularınızla başlayalım.
Yani ne kadar üzüldüğümü size anlatamam gerçekten. Yani İbrahim Pazan Bey'le görüştük gittikten sonra telefonla görüştük. Anlattığında bana ben çok üzüldüm ve çok şaşırdım. Ayrıca her şeyden önce bunda aile olarak kendimiz de suçlu gördüm aslında. Yani bizim de bu konudan haberdar olup müdahale etmemiz gereken durumlar olabilirdi. Ama şöyle bir durum da var. Yani ne kadar üzücü ki Osmanlı'yı, Sultan Abdülhamit Han'ı referans alan bir hükümet söz konusu şu an. Biliyorsunuz Başbakanımız ne kadar çok seviyor Sultan Abdülhamit Han'ı. İlk göreve çıkmadan önce Sultan Abdülhamit Han'ı ziyaret etmiştir kendisi ve onu örnek aldığını herkes bilir. Ve bu duruma düşen torunlarından haberi yok. Yani bu çok üzücü bir durum bence.
Sanırım haberi olsaydı zaten böyle bir şeye izin vermezlerdi diye düşünüyorum ama peki bundan sonrası için ne yapılabilir sizce? Yani şu andan sonrası için.
Bundan sonrası için en azından her şeyden önce ben şöyle düşünüyorum. Yani herkesten özür dilendi. Ermeni olsun, Alevi olsun herkesten bir özür dilendi. Biz buradan, bu ülkeden bir günde yollandık ve genel afla biz buraya girdik. Yani hırsızların vesaire genel afla buraya girdik. O yüzden bir özürü hak ediyoruz diye artık düşünüyorum ben her şeyden önce. Bundan sonra zaten aile tanınıp bir araya toplandıktan sonra bu gibi durumlar yaşanmaz. Yani zannetmesinler bu durumu biz açıklıyoruz. Mehmet Orhan Efendi'nin durumunu açıklıyoruz. Bu acınası bir durum değil. Yani çünkü yani kimsenin haddine değil aslında acımak, öyle söyleyeyim. Ama bu hepimizin utancıdır. Yani bu haberi izleyen herkesin utancıdır diye düşünüyorum.
Sayın İbrahim Pazan, şimdi siz bu haberi bana anlatırken ben gözlerinizdeki o neredeyse ağladı ağlayacak ifadesini hatırlıyorum ki şu an bile stüdyomuzda o durumdasınız. Önce sizin duygularınızı alayım. Bu haberi aslında siz ortaya çıkardınız. Bize sadece nakletmek düştü. Oradan başlayalım efendim.
Efendim, Mehmet Orhan Efendi merhum 1994'te vefat etti. 2004 yılında, yani 10 sene sonra haberimizde de gösterilen mezarını ben fotoğrafını görmüştüm. Dümdüz, 10 sene içinde düzleşmiş, sadece bir tahta parçası var. Defin sırasında konulan tahta parçası. Daha o zaman bir hanedan reisi, bir şehzade, hele Büyük Osmanlı Padişahı Sultan Abdülhamid Han'ın oğlunun oğlu. Onun kabrinin böyle olmaması gerektiğini inanın o geçen 10 sene zarfında 2004'ten 2014'e kadar hep hissettim. Yakın çevremdeki arkadaşlarla hep paylaştım. Acaba Mehmet Orhan Efendi'nin kabrini nasıl yaptırılabilir? Devlet yetkililerinin dikkati nasıl çekilebilir? Hep bunun gamında oldum. Hep bunu düşündüm. Bir gün Nice'e gidip kabrin ne vaziyette olduğunu da hep görmek istedim. Bunu yakın çevremle de hep paylaştım. Ancak geçtiğimiz hafta nasip oldu Nice'e gitmek. İnanın ben kabrini yine öyle bakımsız, düz bir toprak parçası ve tahta, başucunda bir tahta iliştirilmiş olarak bulmayı ümit ediyordum. Onu bulsaydık onu haber yapacaktık. Ama ne yazık ki onu da bulamadık. Çok acı bir gerçekle karşılaştık. Gerçekten inanın onu gördükten beri 10 gün geçti aradan, maneviyatım bozuldu. Kendi annemin babamın bu duruma düşmüş olmasından daha fazla hüzünlendim.
Peki Şehzade Mehmet Orhan Efendi'nin hayatına baktığımızda şöyle bir algı da var mı diye merak ediyorum. Acaba hani tamam sürgün edildiler ama sonuçta koskocaman bir Osmanlı İmparatorluğu'nun varisleriydiler. İşte saraylar dolusu elmaslar, altınlardan bahsediyoruz. Bunları yüklenip yurt dışına gidip lüks bir hayat mı yaşadılar yoksa nasıl bir hayatları oldu?
Bu hep konuşuluyor. Tabii büyük bir aileydi. Çok çeşitli yerlere gittiler. Tren kalktı Sirkeci'den. Kimisi ilk istasyon Sofya'da kaldı. Kimisi Budapeşte'de indi. Kimisi Viyana'da indi. Kimisi Paris'e kadar gitti. Daha sonra çeşitli Avrupa şehirlerine, Amerika'ya, Beyrut, İskenderiye, Kahire buralarda yaşadılar. Her birinin durumu değişikti. Nispeten sıkıntı çekmeyenler olduğu gibi çok fazla sıkıntı çekenler de oldu. Parasızlık yüzünden intihar eden Sultan Abdülhamit Han'ın <clears throat> oğlu var. Mehmet Orhan Efendi çok değişik bir kişilikti. 14 yaşında daha bir okul çocuğu iken yurt dışına gönderildi. Daha o zaman şanssız bir şehzadeydi. Babası Abdülkadir Efendi annesini boşamıştı. Serence Bey de annesiyle beraber yaşıyordu. Babası ayrı bir yerde diğer hanımıyla yaşıyordu. Dolayısıyla sürgüne annesiz gitti. Annesi Türkiye'de kaldı. Diğer üvey kardeşleriyle, üvey anneleriyle rahat edemedi ve babasının yanından küçük yaşta ayrılmak zorunda kaldı ve maceralı bir hayat yaşadı.
Arjantin'e kadar gitti. Orada bir teneke fabrikasında çalıştı. Kayserili Türk işçilerle gümrükte 70 kiloluk arpa çuvallarını yüklendi. Gitti Arnavutluk Kralı Zogo'nun yaverliğini yaptı. Uçak pilotluğu yaptı. En son artık yaş kemale erince Nice'de 30 metrekarelik bir odada hayatını sürdürüyordu.
Mezar bekçi.
<clears throat> 1994 yılında bu acı hayat sonlanmış oldu.
Sizin hiç tanışma ya da görme şansınız oldu mu bu süreç içerisinde? Yani bir temas oluyor mu? Şimdi şeyi bilmediğim için soruyorum. Hani hanedan üyeleri birbirlerine ne kadar temasta olabiliyorlar ya da birbirlerini takip edebiliyorlar mı?
Bizim ancak telefonla görüşme şansımız olabiliyordu. Zaten kendisini biraz daha yakından tanımak gerekirse aslında yani bir asgari ücret o zaman 5200 frankken kendisi 3200 gibi bir rakamla yaşıyordu ve nasıl söyleyeyim size günde bir öğün yemek yiyen öğle yemeğini, ayda bir hamburger köftesi yemek için 2 saatlik yol giden bir şehzadeydi. Ve hastalandığında da evinde ısınca yani ısınamıyordu ve hastanede kalmak zorundayken bunu hiçbir zaman söylemedi. İhtiyacım var demedi. Hiçbir zaman hiçbir şehzade ve sultan böyle bir şey söylemez yani. Ve hastanede kaldığında da burada daha rahatım, bana daha iyi bakıyorlar ki oysa evinde ısınacak bir parası da yoktu yani. O yüzden sürekli sıkıntı içerisinde yaşadı zaten. Yani et yemiyordu söylediğim gibi yani 2 ayda bir yani işte bana dokunuyor gibi şeyler söylüyordu kendisi ama gerçek çok hazin bir öyküsü var yani.
Peki bu soruyu ikinize de yöneltmek istiyorum aslında ama şimdi mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten büyük bir devlet. Yani ben Moğolistan'a gittim. Orhun yazıtlarına biz otoyol yaptık. Hani Orhun yazıtları atalarımızdan kalan bir eser diye. İşte Üsküp'e gidiyoruz, başka yere gidiyoruz. Osmanlı eserleri, camileri milyonlarca lira harcayıp tadilatını yaptırıyoruz, restorasyonunu yaptırıyoruz. Siz mi sesinizi duyuramıyorsunuz yoksa devlet katında hala o hani Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki çekingenlik, korku mu var? Ne oluyor da oluyor? Çünkü şöyle düşünüyorum ben, hani sadece bir Dolmabahçe Sarayı'nın girişindeki biletlere %1'lik bir Osmanlı payı gibi bir şey konulsa bir vakıftan dolayı bütün bu hanedan üyelerinin sorunları çözülürmüş gibi düşünüyorum. Gelirleri tam bilemiyorum elbette ama hani sanki bu sorunları çözmek de çok zor değilmiş gibi. İkinizden de rica edeyim. Niye böyle bir durumla karşı karşıyayız?
Yani bizim mi sesimizi duyurmamız gerekiyor peki? Böyle bir soru da var. Yani baktığınız zaman biraz önce de söyledim. Osmanlı'yı referans alıp buralara kadar <clears throat> gelmiş bir hükümet söz konusu. Ben Sultan Abdülhamit Han'ın resmiyle Ahmet Davutoğlu'nun resmini yan yana görüyorum ve işte biz sizin emanetinizi devraldık gibi yazılar görüyorum altında. Ne güzel yoldalar, maşallah inşallah devam ederler ama şimdi şöyle bir gerçek var, yani nasıl görmezden gelebilirler ki? Demek ki ortada bir samimiyetsizlik söz konusu veya başka bir şey ama bir açıklama yapılması gerekiyor.
Ne dersiniz İbrahim Bey?
Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın, ondan önceki Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Bey'in ve Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Osmanlı sevgisinden ve saygısından hiçbir şüphem yok. Ancak Ortada bir ihmal var. Bu ihmali bu devlet büyüklerimizin değerlendirmesi lazım. Şimdi Nilhan Sultan'ın dediği gibi yeni yapacağımız köprüye Yavuz Sultan Selim ismini koyuyoruz. Mevcut köprü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Marmaray Sultan Abdülmecit ve Sultan Abdülhamit Han'ın rüyası diye takdim ediliyor. Projelerini daha o yıllarda çizdirmişler. Süleyman Şah, Osman Gazi'nin dedesi. Suriye'de 2 dönümlük bir toprak parçası, kanunlara göre Türk toprağı ve mezarı orada. Oraya bir şey olursa bir savaşı göze alıyoruz.
Savaşı göze alıyoruz.
Şimdi ortada Nilhan Sultan'ın dediği gibi bir çelişki var. Bu kadar Osmanlı'ya referans yaptıktan sonra onların şu anda yaşayan torunlarına iade itibar kabilinden sadece bir iki törene uçak bileti gönderip bir otelde 3 günlük yer ayırmaktan öte gitmesi bir çelişki. Bunu devlet büyüklerimizin dikkatle değerlendirmesi lazım. O zaman eğer yapmazsak Osmanlı'nın bu kalan aile üyeleri 25 tane şehzade var. Bebeğinden 90 yaşında şu an hanedan reisi olan Osman Bayezid Efendi'ye kadar 25 tane. 12 tane de sultan var. Birisi şu anda yanımızda. Sultan Abdülhamit Han'ın torunu. Dolayısıyla bunlara yardım etmek, bunları sahipsiz bırakmamak dediğiniz gibi hiç zor değil. Türkiye gerçekten büyük bir devlet. Senegal'den, Somali'den, Arakan'a kadar eli uzanıyor. 1.6 milyon mülteciye kucak açıyoruz. 5 milyar dolar harcadığımızı göğsümüzü gere gere söylüyoruz. Bütün bunlar yapılırken ecdadımızın bu hatıralarına sahip çıkmamak nasıl açıklanabilir? Paris Büyükelçimiz, Marsilya Başkonsolosumuz neden ilgilenmez oradaki bu acı, yaşanan acı olayla? İlgilenmeleri lazım.
Acaba diyorum hala o hani Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki devletteki o refleks mi etkili oluyor? Hani şimdi artık aradan geçen bunca zamandan sonra Osmanlı Hanedanlığı çıkıp da hükümete ortaklık ya da ne bileyim devleti yönetmek gibi bir talep elbette olmayacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü artık Türkiye başka bir dünya üzerinde yürüyor. Dünya aslında başka bir boyutta yürüyor. Hani bu kaygıları artık biraz aşmanın zamanı gelmedi mi diye düşünüyorum.
Geldi çünkü halkın da buna hazır olduğunu düşünüyorum. Yani biz gittiğimiz her yerde çok güzel karşılanıyoruz. Kimse gittiğimiz bir yerde Kızıl Sultan, işte Sultan Vahdettin'e vatan haini gibi şeyler, böyle düşünceler kalmadı. Yani gittiğimiz her yerde çok güzel ağırlanıyoruz, çok güzel karşılanıyoruz. O yüzden o yapılmaya çalışan, o Cumhuriyet zamanında yapılmaya çalışan algının şu an sürmediğini zaten biliyoruz hepimiz.
Yani aynı zamanda böyle bir süreç, bir iade itibar, aynı zamanda Osmanlı Hanedanı'nın tanınması aslında İslam coğrafyası üzerinde de olumlu etkiye sahip olacaktır diye ben düşünüyorum ama siz ne dersiniz?
Aslında şöyle bir şey, iadeye itibar lafı çok bizim hoşumuza gitmiyor. Yani biz itibarımızı kaybetmiş bir aile değil, itibarsızlaştırmaya çalışan bir aileyiz.
Hı hı.
O yüzden iadeye itibar değil de
Yani bunu tırnak içinde yasal anlamlar, ya yasal güvenceler anlamında söylemeye çalıştım ben aslında. Sürçülisan ettiysem affola. Yani şey olarak söylemeye çalıştım, hani devlet protokolünde yeri olması, hani kraliçe nasıl İngiltere'de bir saygı görüyorsa, ağırlığı oluyorsa, belli protokollerde, belli törenlerde davet edilmesi, bunlar sembolik şeyler aslında.
anladım.
Hani çıkıp da kraliçe de bugün İngiltere yönetmiyor. Bunu hepimiz biliyoruz ama yine de görev gidip ondan tevdi alıyorlar ve bunu saygının gereği yapıyorlar. Öyle düşünüyorum ben en azından.
Yönetiyor veya yönetmiyor orasını bilemeyiz ama şimdi şöyle bir durum var. Belki hanedanı tanımaları bizim açımızdan iyi olmayacak da olabilir. Yani ama samimi bir açıklama bekleniyor aile tarafından gerçekten. Yani aileyi toplayıp ne zaman organizasyonlarda bir araya toplayabiliyorlar bizi. Bu aşikar yani. Bizi bu sebepten dolayı da toplayabilirler ve bir açıklama yapmalarının vakti gelmiştir diye düşünüyorum.
1924'teki sürgünden 50 yıl sonra 1974'te Nilhan Sultan'ın bahsettiği o genel af kapsamına alındı hanedanın erkek üyeleri ve 40 yıl önce bunlara izin verildi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmalarına imkan tanındı. Şu anda birçoğunun Türkiye Cumhuriyeti kimliği ve pasaportu var. Esas sorun burada değil. 50 yıl bir insanı vatanından uzakta tutuyorsunuz. Mehmet Orhan Efendi 14 yaşından efendim 64 yaşına kadar girmesi yasak.
68 yıl oluyor.
Ne gibi evlilikle nasıl yaşadı ilgilenmiyorsunuz.
Sonra da imkanlar el vermiyor. <laughs> Ancak
Zaten kanunen girmeleri yasak. 40 yıl önce bu bitti. Bittikten sonra sadece artık girebilirsiniz. Artık isterseniz Türkiye Cumhuriyeti kimliği alabilirsiniz, serbestsiniz. Bunu demek yetmiyor. Bundan daha fazlasını yapmak lazım. Yani şu anda haklarını yemememiz lazım. Sayın Abdullah Gül, o zaman başbakanken Sayın Recep Tayyip Erdoğan, mesela son hanedan reislerinden Osman Ertuğrul Efendi'yi Amerika'da hep ziyaret ettiler. Ona Türkiye Cumhuriyeti,
onun da mezarı Abdülhamit Han'ın yanında sanıyorum.
Evet.
evet, kimliği vermek için onu teşvik ettiler. Türkiye'ye davet ettiler. Onu çok onore ettiler. Bu konuda haklarını yememek lazım. Ama mesela şu anda New York'ta yine yalnız yaşayan, evli bir kişi değildir. 90 yaşında Osman Bayezid Efendi. Tam 1924'te sürgün sırasında annesinin karnındaydı. 3 ay sonra, sürgünden 3 ay sonra Paris'te doğdu. 90 yaşında. Bu ne yapıyor? Acaba orada bir kütüphaneden emekli, emekli maaşı yetiyor mu?
Bir ihtiyacı var.
Sandalyesinden kalkabiliyor mu?
Siz biliyor musunuz? Tanıyor musunuz?
Osman amca çok fazla böyle aileyle iletişime geçmez aslında. Çok beni karıştırmayın. <laughs> Siz ne yaparsanız yapın. Yani aslında bir küskünlük söz konusu burada.
Sürgünün izleri hala üzerinde.
Tabii ki öyle, evet. Bir küskünlüğü var buraya karşı. Yani buraya gelse ne yapacak ki? Nerede yaşayacak?
Bu saatten sonra. Birçok aile üyesi öyle düşünüyor, hanedan üyesi öyle düşünüyor. Buraya gelseler geçimlerini nasıl sağlayacaklar? Nerede yaşayacaklar? Yani.
Peki son soru sorayım. Ne yapabiliriz?
Osman Bayezid Efendi'ye samimice mesela teklif edilmeli. Efendim sizin mütevazi bir maaşınız var ama artık vatanınıza gelin. İstanbul'da size bir daire kiralayalım. Size bir bakıcı tutalım. İstanbul'da son zamanlarınızı geçirin diye onun olur veya ondan teklif beklememeli. Biz teklif etmeliyiz. Aynı şekilde hanedan ikinci reisi 84 yaşında Dündar Efendi, Nilhan Sultan'ın babasının amcası. Şu anda Şam'da hanımıyla beraber yaşıyor. Onun da çoluk çocuğu yok. İkisi de 84-85 yaşında insanlar. Acaba düşünüyor muyuz? Bunlar savaşın sürdüğü bir memlekette Şam'da ne yapıyorlar? Acaba bunları getirsek, İstanbul'da bir yerde yerleştirsek, burada akrabaları da var. Onun yaşaması daha kolay. Son günlerini İstanbul'da geçirse, vefat ettiğinde burada dedesinin yanına defnedilse iyi olmaz mı? Bunları düşünmemiz lazım. Yoksa onlara sorarsanız bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Onlar kendi asaletinden öyle konuşuyor aslında.
Hayır, hiçbir şey istemezler.
Yani elbette o savaş şartlarında yaşamak şu an çok zordur.
Evet. Yani bunlar yapılabilir. Türkiye'ye gelmek istemeyen şehzadelerin çocuklarına sahip çıkılabilir. Onlara burs verilip Türk üniversitelerinde tahsil görmeleri, Türk kültürü, İslam kültürüyle yetişmeleri sağlanabilir. Türkçeyi öğrenmeleri böylece temin edilebilir. Ondan sonra şikayet ediliyor. Şehzadeler, yurt dışındaki şehzadeler niye Türkçe bilmiyor? 50 yıl Türkçe'ye ihtiyaçları olmamış.
Tam da burada şeyi sorayım o zaman. Osmanlıca dersi tartışmaları da var bu arada.
Evet.
Nasıl karşılıyorsunuz?
Zorunlu ders olmasını aslında ben çok fazla hoşnut görmüyorum. Çünkü Osmanlı her zaman hoşgörüyle idare edilen bir devletti. O yüzden seçmeli ders olursa öğrencilerin daha az, yani nasıl söyleyeyim, daha severek yaparlar bu işi diye düşünüyorum. Yani seçmeli olursa en azından işte bir tercih hakları olur ve dikte ettirmek yerine seçme şeklinde devam ederse daha yararlı olacağını düşünüyorum ben. Ama çok iyi.
Yani o Osmanlı'nın torunu <laughs> zorla değil yine gönüllülükle, hoşgörüyle.
Hoşgörü. Tabii ki bizim esasımız budur. Hoşgörüdür yani. O yüzden seçmeli olursa öğrenciler için daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama çok güzel bir adımdır. Tebrik ediyorum bundan dolayı da.
Peki bakalım. İbrahim Bey, bitiriyoruz.
Bu güzel bir adım. Dünyada herhalde dedesinin mezar taşını okuyamayan tek millet biziz diye böyle yaygınlaşmış bir söylem vardır. Bunu aşmamız lazım. İsteyenler böylece okullarda bu Osmanlıcayı öğrenip dedesinden kalan kitapları karıştırdığında yabancı bir dille yazılmış kitaba bakma şeyinden kurtulurlar yani.
Evet.
Zorla değil, gönüllülük esasıyla diyorsunuz. Bir de bilmekten hiçbir zaman zarar gelmez.
Gönüllü olarak.
Evet.
Öyle.
Efendim Osmanlı özel yayını yaptık diyelim bu yayına isterseniz. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Konuklarımla vedalaşacağım. Ardından haber maratonumuz devam edecek. Sürçülisan ettikse affola. Niyetimiz kimseyi incitmek, kırmak değildi elbette. Bir gerçeği, bir tarihi gerçeği gün yüzüne çıkarmak istedik. Umarız bir nebze olsun katkımız olur ki umarız bundan sonra kırılan dökülenleri telafi etme, tamir etme şansımız olur. Çok ihtiyacımız var gerçekten. Şimdi kısa bir ara lütfen.